Türkiye Petrollerinden Uğur'la beraberiz. Maçla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle biz iki maçtır maalesef şunu görüyoruz. Pandemi bizim takımı bayağı etkilemiş. İki maçtır kondisyon olarak kendimizi toparlamış olsak da bir güç eksikliğimiz var maalesef. Özellikle 2 sene öncesine kıyasla. Bunun etkilerini gördük maalesef ve maalesef sıcağın da etkisini görüyoruz. Geçen hafta saat 1'de oynadık. Bu hafta saat 2'de oynadık. Akşama doğru olsa sanki kendimizi bir tık daha iyi gösterebiliriz. Rakip de geçen haftaya göre biraz daha iyiydi. Geçen hafta rakibimiz TUSAŞ'tı. Muhtemelen MAN grubu lider bitirir diye düşünüyorum. Ama üzerimize koyarak devam ediyoruz. Geçen haftaya göre biraz daha iyiyiz. Her ne kadar skor bunu yansıtmasa da o da rakip daha iyi olduğu için. Haftayı umarım artık ilk galibiyetimizi alacağız. Gruptan çıkma iddiamızı devam ettireceğiz.
Teşekkür ederiz. Sonraki maçta başarılar dileriz.
Çok teşekkürler, iyi günler.
MAN takımından Hüseyin'le beraberiz. Maçla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle Türkiye Petrollerini tebrik ediyorum. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Fizik olarak güçlü bir takım. İyi bir maç oldu. İki kısma ayırabiliriz maçı. İlk yarı özellikle biz biraz daha pas yaparak oyunu aldık diyebiliriz. Biz de iyi bir takımız ama fizik olarak biraz daha güçlenmemiz lazım. İkinci yarı oyunu biraz saldık aslında. Oradan bizim çıkarmamız gereken çok dersler var. İkinci yarıdaki oyunumuzda turnuvayı açıkçası ilerletemeyiz. Eğer şampiyon olmak istiyorsak biraz daha oyunumuzu iyileştirmemiz lazım, özellikle ikinci yarı. Ama bizim için genelde iyi bir maç oldu. Bundan sonrası için hep kazanarak devam etmek istiyoruz.
Güzel bir maç oldu. İyi mücadele ettiniz. Sizleri tebrik ederiz.
Biz teşekkür Teşekkür ederiz.
Sonraki maçta da başarılar.
Sağ olun. Herkese başarılar.